Merhaba arkadaşlar. Her gün hepimiz hayal kuruyoruz. Bazılarımız gökyüzündeki yıldızları, bazılarımız dünyayı, bazılarımız ev, araba, yat, kat, güzel bir tatil, belki dünya turu. Bazılarımız daha içten duygularla hayal kurarız. Aşk, sevgi, mutluluk, huzur, coşku, neşe, buna benzer daha içten duygularla hayallerimizi gün içerisinde yaşarız. Ki bu hayallerimizi niyetlere dönüştürmeye ne dersiniz? Ki dönüştürdüğümüz niyetlere kavuşabiliyoruz ise nasıl olacak diye soruyor gibisiniz. Evet. Rabbim bize vermeyeceği hiçbir şeyi bize niyet ettirmez. Ve niyetimizle uyum içinde ise aynı enerji, aynı frekansa kendimizi getirebiliyorsak niyetimiz nasıl mı? Bunu gelin birlikte keşfedelim. Ne dersiniz?